Arkadaşlar işte işte usulsüz seçmen beş yüz seksen seçmen başka illerde Dargeç'te getirilip görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? İşte budur. İşte budur arkadaşlar. İşte budur. Evet. Başkan çekil. beş yüz seksen oy Dargeç'te başka illerde getirilip Dargeç'te oy kullanıyor. Evet. Suç size değil arkadaşlar. Suç sizi yönetenlerdendir. Evet. İşte bu. İşte usulsüz seçmen Dargeç'te. Usulsüz seçmen Dargeç'te. Usulsüz seçmenler işte Dargeç'te arkadaşlar. İşte belediyenin, A K P'nin belediye başkanı din üzerinde siyaset yapıp, din üzerinde siyaset yapıp işte budur. Bütün, bütün Türkiye izlesin bunu. Bütün Türkiye izlesin bunu. Evet, işte bak bunlar hepsi. Tamam. Tamam.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.